Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, masamın üzerinde görülen bu güzelliği anlatacağım bugün sizlere. Çok çok güzel bir model. Çok hoşuma gitti. Yapımı da çok kolay gerçekten. Hemen sizlere bunu anlatmak istiyorum. Çok amaçlı bir model. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yapacağınız işlere göre yelekler olur, yine etor şallar olur, yazlık bluzlar, hırkalar, tunikler, bebek kıyafetleri hepsi olur arkadaşlar. Dantel güzelliğinde bir model. Arkası burası, önü burası. Ben şimdi sizi iki model üzerinden anlatacağım inşallah. Modelimi kenara çekiyorum. İpimi hazırladım. 3 numara tığımla anlatacağım inşallah. Bu arada kanalıma abone olarak desteklerseniz çok sevinirim. Yeni kanalımı görüp de abone olmayan arkadaşlarımı da kanalıma abone olmaları için davet ediyorum. Bekliyorum dostlarım. Ben hemen şimdi zincirimi çekeceğim. Zincirin üzerine direkt kuracağız arkadaşlar modelimizi. Şöyle zincirimi çekeceğim bir miktar ve sizlere modelimin nasıl kurulduğunu anlatacağım inşallah. Evet arkadaşlar, zincirimizi çektim. 7 7 7 zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar motiflerimiz için. Son olarak da parmağımı buraya koydum. Burada da 9 zincir çekerek dönüş yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincirimi çektim. Tırnaklarımla tuttuğum yere şu şekilde sık iğnemi yaparak zincirimi buraya sabitledim. Ve 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çektim. Alttan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7.ye batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir. 1 2 3 4 5 6 7.ye batıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar götüreceğim. Evet arkadaşlar, alt zincirini çektikten sonra burada 9 tane zincirle dönüş yaptık. Tekrar 9 zincir çektik, 7.ye battık. 9 zincir 7.ye battık. Bu şekilde yuvalarımızı oluşturduktan sonra son olarak da 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5. zincirin içine şu şekilde sık iğne ile sabitliyoruz. Modelimizin üzerinden bakalım. Şu alt kısmındaki yerlerini yaptık. Şimdi üzerine geçiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığımı iki defa doluyorum arkadaşlar. Buradaki zincirlerimi atlıyorum. Birazcık şöyle yaklaştırayım.
9 zincir çektim. Tığımı 2 defa doladım. Bu kısmı atlıyorum. Şu kısma geldiğimde bakın 1 2 zinciri atlıyorum. 3. zincirin kendi içine batıyorum. Buraya 1 2 3 defa çektiğim uzun trabzanımı yapıyorum. 2 doluyorum, yandakine geçiyorum. Aynı şekilde buraya da bir trabzan. Bu şekilde arkadaşlar yan yana 5 tane uzun trabzan yapıyoruz. 3 4 ve 5. Şöyle göstereyim modelimin üstünden. Şuradaki trabzanları yaptım. Şimdi çiçek motifimi yapacağım buraya. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu sefer bir defa doluyorum tığımı. Ve geliyorum şuradaki gruba. Bakın burada da aynen 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye batıp bir tane buraya çok uzun olmayacak şekilde küçük bir ikili trabzan yapıyorum. Trabzanımı yaptıktan sonra şu kısma bakın hiç zincir çekmeden şu kısma girip bir tane sık iğne yapıyorum. Ve 1 2 doluyorum. Ay çok özür dilerim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Bir trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1 2 defa atlıyorum zincirimi, üçüncünün içine girip aynı şekilde buraya bir tane daha ikili trabzan yapıp burada bir tane boş kafes elde edeceğiz bu şekilde. Şimdi burada hiç zincir çekmeden tığımı şuraya batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ve 1 2 zincir. Tığımı doluyorum. Şu kısmı arkadaşlar ikili trabzanlarımı yapacağım. 1 oldu. 4 tane yapacağım buraya. 2 3 4. Çiçeklerimizin, bakın çiçeklerimizin yapraklarını yapıyoruz. Şu yapraklarını. 4 tane trabzanımı yaptım. 1 2 zincir çekip olduğum yere dibine şu şekilde sabitliyorum. Ve aynı yere bir tane de sık iğne yapıyorum. Geçiyorum şu kısma. Hemen oraya bir tane sık iğne ile başlangıç yapıyorum. 1 2 zincir. Tığımı doluyorum. Hemen buraya 4 tane yan yana ikili trabzan yapacağım. İkinci yaprağımızı yapıyoruz. 2 3 4. 1 2 zincir çekiyorum, dibine iniyorum. Ve dibine tekrar bir tane sık iğne yaparak bu yaprağımızı da tamamlıyoruz. Çeviriyorum, bakın şuradaki trabzanın yanına battık. 1 2 zincir çekip yukarı çıktım. Ve hemen buraya da 4 tane ikili trabzanla 3. yaprağını yapıyorum. 2 oldu. 3 ve 4. 4 trabzanı yaptıktan sonra 2 zincirle dibine batıyorum. Aşağı indim çünkü.
Ve dibine tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Geçiyorum şu kısma. Bakın buraya da sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir. Hemen yanına 4 tane trabzan dolduracağım. 2 3 4 ve 1 2 zincirle dibine iniyorum. Hemen bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Bakın yaprağımızı, daha doğrusu çiçeğimizin 4 yaprağını da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Etrafında döne döne. Buraya en son sık iğne yapıp bırakmıştık ya. Şimdi şu yaprağı şu şekilde yatırıyoruz. Bakın şu arkasındaki katlardan bir tanesini veya iki tanesini şöyle arasından ipimi batırabilirsem becereceğim de onu. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şöyle bir katına girerek bunu buraya şu şekilde kaydırıyoruz ve yaprağımızı tekrar bu şekilde yatırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı 1, 2 defa doluyorum. Geliyorum şuradaki zincirlere. 1, 2 atlayıp üçüncüye batıyorum. Ve buraya şurada yaptığım gibi 5 tane trabzan yapacağım yan yana. Her bir zincirin içine trabzan yapıyoruz. 5 tane yan yana olacak. Burayı da yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincirle tığımı doluyorum. Geliyorum şu gruba. Bakın oraya da ne yapacağım? Bir tane tekrar çiçek yapacağım. Bir defa doladım. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye küçük bir trabzan. Araya 2 zincir, tekrar doluyorum. 1, 2 atlıyorum. Buraya da tekrar küçük bir trabzan. Ve şimdi burada hiç zincir çekmeden direkt şu ara kısma giriyorum. Arkadaşlar bakın yaprakları nerelere yaptık? Belki orada kafanız karışabilir. 4 tane yaprağımız var. Biz bu 4 yaprağı nereye yapıyoruz? İlk yaprağımızı şu trabzanın üzerine yapıyoruz. Dolanıyorum, şu alt kısma yapıyorum. Dolanıyorum, şuna yapıyorum. En sonki yaprağımızı da arkadaşlar şu kısma yaparak buranın etrafında dolanıyoruz biz. Anlatabildim mi? Şu 4 kare gibi görünen şu kısmın etrafında yaprakları yapa yapa dolanıyoruz. İlk başlayalım şimdi. Bakın tığımın üzeri boş. Hop buraya batıyorum bir sık iğne. Ve 1 2 zincir. Tığımı doluyorum. Hemen buraya ilk yaprağımı trabzanlarımda yapıyorum. 4 tane trabzanım var burada. 2 3 4 ve bir iki zincir çekerek aşağı iniyorum hemen dibine. Dibine indikten sonra hemen bir tane de sık iğne yapıyorum o kısma. Buradaki yaprağı bitirdik. Bakın bir alta iniyoruz. Şöyle göstereyim daha doğrusu. Bakın. Şöyle tuttuğumuzda burası bir küçük kutucuk diye şimdi şuraya yapacağım yaprağımı. Döndürüyorum şöyle elimi. Hop oraya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 zincir. Geliyorum yaprağımı yapıyorum. 2 3 4. 1 2 zincirle de aşağı iniyorum. Bir sık iğneyle de sabitliyorum burayı. Ve üçüncü yaprağım için yan tarafa geçiş yaptım. Sık iğneyle. 1 2 zincir ve 4 tane trabzanımı yapmaya başlıyorum. 2 3 3 İpimin katı kaldı, çok özür dilerim. 3 tane yaptım. Bu da dördüncü. 1 2 zincirle dibine iniyorum. Ve sık iğne. Evet. Şimdi son gruba geçiyoruz şuraya. Sık iğne ile geçtim. 2 zincir ve trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. 2 3 4. 4 trabzanımı yaptıktan sonra 1 2 zincirle aşağı iniyorum. Sıkıştırdım zincirimi. Bir tane de sık iğne yaparak orayı da pekiştiriyoruz. Bakın 4 yaprağımız da oldu. Sık iğne ile yaptıktan sonra şu şekilde elimizle de sıkıştırdık ve şu yaprağımı yatırıyorum. Hemen şuradan bir iki tel ipimin arasından girerek bu ilmeğimi de buraya şu şekilde kaydırıyorum. Olay bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimle tığımı doluyorum. Geliyorum şu gruba 1, 2, 3.'ye girerek buraya da gene 5 tane yan yana uzun trabzanlarımı yapıyorum. Hiç size zor gibi gelmesin arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve de çok güzel bir model. Çok güzel yerlerde kullanabileceğiniz hoş bir model. Evet, son trabzanımızı da yapalım. Bakın. Gördünüz mü? Çiçeklerim bu şekilde çok güzel durdu. Tabii ütüsüz şu an elimizde yaptığımız şekliyle bakın arkadaşlar. Şöyle şu son köşeye geldik bakın.
Son köşeye geldik. Evet, burası kaçmış ilmeğim. O son köşeye geldiğimizde de 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çekip tığımızı 2 defa doluyoruz. Şurada 9 tane zincirle dönüş yapmıştık. 1, 2, 3, şu dördüncünün içine bir tane uzun trabzanımızı yaparak sıramızı sonlandırdık. Ve tekrar 9 zincir çekerek dönelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 döndük. Tığımızın üzeri boş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şurada bir trabzan var ya. Hemen o trabzanın yanındaki bir değil ikinci zincire şöyle sık iğne ile sabitliyoruz. Burada bir tane zincir kalacak kenarda. Ve 1, 2, 3, 4, 5, çok pardon, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çekiyorum. Şu kısımlarda 5 zincir çekmiştik ya hani çiçeklerden sonra, hemen onun ortasındaki 3. zincire sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Tekrar yandaki 5 zincirli kısmın en ortasındaki 3. zincir olan zincire sabitliyorum. Modelimizin üzerinden görelim. Şu kısımları yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu dolguların altındaki şu uzun uzun olan kısımları yapıyoruz şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Atlıyorum, ta şuradaki 5 zincirin ortasına batıyorum. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Geliyorum şuradaki beşli zincirin ortasına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Geliyorum, bakın burada 5 tane trabzanım var. Bu 5 trabzanın şu bitimindeki zincir değil, onun yanındaki zincire sabitliyorum 9 zincirimi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tığımı doluyorum ve şurada 1, 2, 3, hemen şuraya 3. zincire, bunu da buraya bu şekilde sabitliyorum. Örgümüzün arka yüzü bu, ön yüzü de budur. Şimdi şu dolgulu kısımlar var ya arkadaşlar, hemen onları yapacağız.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar iki defa. Burada bizim 9 tane zincirimiz var. 1 2 üçüncüye batıyorum. 1 2 3 4 ve 5 tane yan yana trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 zincirim var. 2 doluyorum. Geçiyorum yan taraftaki kısmı. 1 2 atlıyorum. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye hemen tekrar aynı şekilde trabzanlarımı yapacağım. Bu geçişlerin arasında beşer tane zincir çekeceğiz ve ikişer defa dolayarak bu alttaki zincirlerimizin üzerlerine dikkatli şekilde batarak beşer tane trabzanlarımızı yapacağız bu sırada. Bakın 4 oldu ve 5. Batarken hem şu başta hem şu başta iki tane zincir kalmasına dikkat edeceğiz. Bu sırayı da bu şekilde devam edeceğim. 1 2 3 4 5 zincir, 2 doluyorum ve buradan 1 2 değil üçüncüye atlayarak dolgularımı yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde sona kadar götüreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolgulu kısmımızın sonuna geldik. Tekrar burada 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Tığımı iki defa doluyorum. Şu son kısımdaki 1 2 3 şuraya batıyorum arkadaşlar. Ve burayı da bir tane trabzanla sonlandırdım. Bakın dolgulu kısmımızı da bu şekilde bitirdik. Şimdi tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9 zincirimizi çektik, döndürdük. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi burada gene 5 tane zincirimiz var ya, 5 tane trabzanımız var. Dibinde bir tane zincir bırakıyoruz. İkincisine şu şekilde bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincirim var. 5 6 7 8 9 zincirim var arkadaşlar. Çok pardon. Geliyorum 1 2 şu üçüncüye batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincirim var. Geliyorum şu ortadaki zincire batıyorum. Burayı da tekrar bu şekilde geçeceğiz. 3 4 5 6 7 8 9. Tam ortalarına batıyoruz. Alttaki 5 zincirli kısımların.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 geldik buraya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 geldik. Bakın gene burada şu bir taneye atlıyorum. İkinci zincire sık iğne ile batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, 5 zincir çekiyorum burada arkadaşlar. Tığımı 1 2 defa doluyorum. 1 2 3 şu kısma zincirlerin içlerine batmak gerçekten biraz oyalıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakın bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Örgümüzün arka yüzü hop döndürdük ön yüzüne. Şimdi burada gene çiçek motiflerimizi yapacağız. Şöyle göstereyim örgümün üzerinden de. Arkadaşlar bakın şu alt kısımdaki çiçeklerimizi yapmıştık. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Nasıl? Şu ara boşluklara gelecek. Yani bakın şimdi şuraya yapacağım bir çiçek. Şöyle göstereyim. Şuraya yapacağım, şuraya yapacağım ve şuraya yapacağım. Yani altta iki motifim olmuştu. Şimdi buraya 3 motifim olacak arkadaşlar bu sırada. Hemen ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum ve buraya değil hemen şuraya bakın 1, 2, 3.'ye tığımı bir defa doladım. Dikkat edelim. Buraya bir tane küçük trabzan yaptım. Araya 2 zincir, tekrar doladım bir defa, 1 2 atladım. Üçüncüye tekrar bir trabzan daha ve hemen bir tane kutuyu oluşturdum burada. Kutucuk oldu. Araya giriyorum. Sık iğne. 2 zincir çekiyorum ve hemen yapraklarımı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yapraklarınızı yapacaksınız. 3 4. Araya 2 zincir çekiyorum, yanına dibine batıyorum. Ve bir tane de sık iğne yapıyorum. Geçiyorum yan gruba. 1 2, hemen buraya da 4 tane sıkı trabzan, ikili trabzan. 3 4, 2 zincirle iniyorum dibine. Bir tane sık iğne. Geçiyorum yan tarafa, sık iğnesini yapıyorum. 2 zincir. Hemen 4 tane ikili trabzan. 3 4, 2 zincir, dibine iniyorum. Sık iğnesini de yapıp 3. yaprağımı da bitiriyorum. Ve son yaprak için sık iğne, 2 zincir, 1 2 Çok pardon. 3 ve 4. 2 zincirle hop dibine iniyoruz. Ve bir tane de sık iğne ile bu yaprağımızı da sonlandırdık. Sonlandırdıktan sonra ne yapıyoruz? Şu ilk yaptığımız yaprağı şöyle yatırıp hemen arkada şöyle bir katını, ilk gördüğümüz katını hemen şöyle kaydırmak için kullanıp burayı böyle bir daha düzgün bir şekilde getiriyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekerek tığımı iki defa doluyorum. Geliyorum şuradaki yaprağın tepesine, şu üçlü trabzanların tepesine 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye batarak tekrar aynı şekilde yan yana 5 tane trabzanımı yapmak için başlangıcını yapıyorum arkadaşlar. Aslında bu zincirleri <laughs> çekerken bu kadar sıkı çekmesem içlerine batması çok daha kolay olacak ama bazen dalıp işte çok sıkı çekiyorum, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Hele elimdeki ip de bir koton ipse eyvah eyvah, batması bu kadar da zor oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Ne yaptım? Döndüm buraya, ilk çiçeğimi yaptım. Yanına 5 tane trabzanımı yaptım. Şimdi şuraya ne yapacağım? Gene bir çiçek yapacağım. Geleceğim şuranın üstüne tekrar üçlü trabzan ve şuraya da bir çiçek daha yapacağım. Yani modelimizin üzerinden şöyle bakacak olursak arkadaşlar, öbürü de yanımıza alalım. Şöyle ikisini bir araya getirelim. Şu sırayı yapmıştık. Şimdi şu sırayı yapıyorum ben. Şöyle göstereyim bakın. İlk çiçeğimi yaptım. İkinci çiçeğimi şuraya yaptım. Şimdi tam şu çiçeği yapma yerindeyim. Bunu yapacağım, bunu yapacağım derken bu şekilde ilerleyip gidecek. Tekrar çiçeklerimizi bitirdikten sonra üzerine bir sıra trabzanlı kısımlarını geçeceğiz. Şunlar gibi ve tekrar gene aynı çiçeklerimizi yaparak bu şekilde ilerleyip gideceğiz arkadaşlar. Modelimin tamamı bu şekilde zaten görüldüğü gibi. Aynı şekilde aynı yöntemleri kullanarak modelimizi siz de çok rahat yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Anlayamadığınız yer olursa videoyu geri sardırarak bakabilirsiniz. Daha da anlayamadığınız yer olursa yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum sizlere dostlarım. Çok daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalalım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.